İbrahim Kahveci, Putin AK Parti'yi zafere taşır mı? Soçi zirvesi sonrası tartışmalar daha da artıyor. Ukrayna'ya saldıran işgalci Putin ile anlaşıp yaptırımlar mı deliniyor? Yoksa bir tarafta Ukrayna ile diğer tarafta Rusya ile çıkarlarımızı korumak için mi çalışılıyor? Mesela iki ülke ile Türkiye masasında yapılan Tahıl Koridoru anlaşması küresel gıda tedarikinde önemli bir adımdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir bakıma küresel gıda krizine önemli bir katkı sunmuş oldu. Lakin Tahıl Koridoru anlaşması doğrudan Türkiye için bir gıda ucuzluğu anlamına gelmiyor. Gelen gemiler boğazlardan geçip gidiyor. Tahıl Koridoru anlaşması ile oluşan küresel sempati Soçi zirvesinde varılan mutabakatları da hoş gördürür mü? Çin ve İran'ın bile temkinli yaklaştığı Rusya ile ticarette bu kadar geniş açılımlarımız bizim için ne ifade ediyor? Uğur Gürses T yirmi dörtteki yazısında Merkez Bankası rezervlerinin yirmi altı Temmuz beş Ağustos arasında doksan sekiz milyar dokuz yüz seksen dört milyon dolardan yüz on milyar üç yüz kırk milyon dolara yükselişine dikkat çekiyor. Ortada on bir milyar üç yüz elli altı milyon dolarlık bir rezerv artışı gerçeği var. Bu paranın nereden gelmiş olabileceği konusunda da tek adres olarak Rusya'ya işaret ediyor. Mersin Akkuyu Nükleer Santrali'nde ilginç gelişmeler yaşanıyor. Türkiye'nin yüzde kırk dokuz hissedarlığı yıllar geçmesine rağmen gerçekleşmiyor. Hatta Rusya tarafı inşaat aşamasındaki Türk şirketinin de işine son verdi. Basında yer alan haberlere göre Rusya Akkuyu bahanesi ile Türkiye'ye on beş milyar dolar gibi bir kaynak aktaracakmış. Şimdi durduk yere bu paranın gelmesi ne ifade ediyor? Daha düne kadar şer güç dediğimiz birçok ülke ile sıcak ilişkiler kurmaya başladık. Bu konuda en somut örnek B A E ve S, Arabistan gösterilebilir. on beş Temmuz'un finansörü dediğimiz B A E ve Cemal Kaşıkçı'yı ülkemizde katleden S, Arabistan. Bu can bu bedende olduğu sürece dediğimiz S Arabistan ile karşılıklı ziyaretler gerçekleştirdik. Hatta yetmedi, Kaşıkçı davasını da bir bakıma egemenlik hakkımızdan feragat ederek S Arabistan'a devretmiş olduk. Gelen haberlere göre S W A P da gelecekmiş. Sanırım Rusya'dan gelen dövizler gibi. on beş Temmuz iki bin on altı hain FETÖ darbe girişimi ardından ilk hamlelerimizden olan varlık barışı işinde yeni düzenlemeler dün aklımıza geldi. İnsan hayret ediyor tabii. Hayret edecek o kadar çok şey var ki aslında. Mesela iki bin on sekiz iki bin yirmi döneminde Çin'den kırk milyar dolar gelecek beklentisi ile Uygur Türklerine karşı tavrımız da hayret verici. Ya da bu can bu bedende dedikten sonra S, Arabistan ile Kaşıkçı dosyasına da hayret edebiliriz. Şimdi sormamız gereken soru şu, acaba oyun kurucu bir rolde miyiz yoksa parasızlıktan oyun mu oynuyoruz? Rusya ilişkileri de bu çerçevede mi gelişiyor? Döviz durumumuz belli. Ne olduğu belli olmayan bir para politikası düşüncesi ile ülkede ne kadar döviz varsa satıldı.
Aslında kasada döviz falan yok. Olanlar tefeci parası gibi düşüneceğimiz swaplar. Bir de milletin bankalardaki dövizinin yüzde yirmi beşi olan karşılık parası. Sadece swaplar düşülse eksi bakiyedeyiz ama öyle az bir eksi de değil bu. Dolar son bir yılda sekiz liradan on sekiz liraya geldi. K K M'ye rağmen döviz durmuyor. K K M ise ayrı bir bela. Sadece bu yıl bu gidişle K K M'ye en az iki yüz milyar lira ödemede bulunacağız. Merkez Bankası tarafını da işin içine aldığımızda bu tutar üç yüz milyar lirayı da geçebilir. Kısaca acil ama çok acil dövize ihtiyacımız var. Bu ihtiyacımız da öyle az bir döviz değil. En azından seçimleri çıkartmak için kırk elli milyar dolar kaynak bulmamız gerekiyor. Acaba işgalci Putin ile giriştiğimiz bu hamleler önümüzdeki seçimde AK Parti'yi kurtarmaya yetecek mi? Gerçekten çok enteresan bir süreç yaşıyoruz. İzleyip göreceğiz.